Nazik olun. Çünkü karşılaştığınız herkes farkında olmadığınız zorluklarla boğuşuyor. Her kalp başka bir kalp fısıldayana kadar eksik bir şarkı söyler. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayatın gerçek trajedisi insanların ışıktan korktuğu zamandır. Yalnızca ölenler savaşın sonunu görebildi. Hükmetmeyi reddetmenin en ağır cezası, kendinizden daha aşağı biri tarafından yönetilmektir. Yaşayan en bilge insan benim. Çünkü bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir. Ne kadar yavaş olursa olsun, ilerleme sağlayan bir kişinin şevkini asla kırmayın. İyi bir insanın ne hayatta ne de ölümden sonra hiçbir şey canını yakamaz. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Siyasete katılmayı reddetmenin cezalarından biri sizden aşağılık kişiler tarafından yönetilmenizdir. İyi insanlar sorumlu davranmak için yasalara ihtiyaç duymazlar. Kötü insanlarsa yasaları bir şekilde aşar. Bir adam gücü nasıl kullandığıyla ölçülür. Cehalet tüm kötülüklerin kökü ve gövdesidir. Hakikat şarapta ve çocuklardadır. Hikayeleri anlatanlar toplumu yönetir. İnsan davranışları üç temel kaynaktan doğar. Arzu, duygu ve bilgi. Eğitim çocuklarımıza doğru şeyleri dilemeyi öğretmektir. Üç sınıf insan vardır. Hikmeti sevenler, şeref sevenler ve kazanç sevenler. Cesaret nelerden korkulmayacağını bilmektir. En iyi aile kadının kör, kocanın sağır olduğu zamandır. İnsanı gerçeklerden daha fazla onurlandırmamalısın.
Çocuklarınızın size nasıl muamele etmelerini istiyorsanız, ana babanıza öyle muamele edin. Hakkında kötü konuştuklarında sanki kimse bunlara inanmayacakmış gibi yaşa. Boş bir kap daha yüksek bir ses çıkarır. Böylece en küçük zekası olanlar en büyük şarlatanlardır. Dünya sıkıcı insanlar için sıkıcıdır. Değersiz insanlar sadece yemek ve içmek için yaşarlar. Değerli insanlarsa sadece yaşamak için yer ve içerler. İnsanlar kir gibidir. Ya sizi besleyebilir ve bir insan olarak büyümenize yardımcı olabilirler ya da büyümenizi engelleyebilir ve solup ölmenize neden olabilirler. İyi eylemler kendimize güç verir ve başkalarında iyi eylemlere ilham verir. Her birimizin içinde en ılımlı görünenlerde bile korkunç, vahşi ve kanunsuz bir arzu türü vardır. Şairler kendilerinin anlamadıkları harika ve bilge şeyleri telaffuz ederler. Herhangi bir insan kolayca zarar verebilir. Ancak her insan bir başkasına iyilik yapamaz. Yanlış sözler sadece kendi içlerinde kötü olmakla kalmaz. Aynı zamanda ruha kötülük de bulaştırırlar. Köpekler bir filozofun ruhuna sahiptir. Size sessizlikle cevap verilmişse eğer, bu size cevap verilmediği anlamına gelmez. Arkadaşlarınızı boş iltifatlarla değil, samimi sevgi sözleriyle kazanın. En büyük zafer olumsuz düşüncenizin üstesinden gelmektir. Arkadaşlık olmadan insanlar arasındaki hiçbir iletişimin değeri yoktur. Mükemmel olduğunu söylüyorsa çılgın bir kadınla evlendin. Söz fayda etmediğinde sopa da etmez. Sana bir kere ihanet eden bir arkadaşını asla affetme. Tekrar ihanet edecektir. Sarhoşluk kötülüklere yol açmaz. Onları ortaya çıkarır.